Evet merhaba arkadaşlar, maçın devamı yanlışlıkla tableti kapattı. O yüzden arkadaşlar
Alo. Alo kardeşim. Evet abi. Ya, çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ olasın. Çok güzel olmuş ya. Ama nasıl yaptın? Fena. Sen çok fena.
buradan devamı Hamza'nın yer diyor.
Sağına soluna bak dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa tükenmiyor. Cahil soruyor diyor biter mi yok.
Çok
Mevsimde yazı sildim kış derliyor.
devamında teşekkür.
Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikaye mahalle toprak bu yol. Gidiyor.
Ya neden? Başka şarkı açamam.
Galaxy A I'ya sahip Galaxy S yirmi dört F'i. Selfie için mükemmel bir yer mi buldun? Foto asistanıyla nesneleri sil, yerlerini değiştir. Bir fotoğraf, sonsuz olasılık. Galaxy A I ile foto asistanı Galaxy
Şimdi ek takas desteğiyle.
Oğlum ne oluyor ya?
otuz dakikalık kesintisiz dinlemenin tadını çıkar.
Arkadaşlar telefon uzun olduğu için bu e, orada kestim. Yanlışlıkla bir tableti kapattım. O yüzden şimdi de bu da devam ediyor.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar.
Hmm.
Dostlarınıza bakıma alın apostlar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar.
Şimdi kalmıştı.
Elimize geçti neredesin apostlar. Lostra salonu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle.
Üç bir tane maçı da geçelim.
İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler.
Arkadaşlar devam alaka.
Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh, wow.
Yeter.
Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli bak. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü.
Öyle yapacağım arkadaşlar. Buradan başka seçeneğim arkadaşlara.
Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü.
Çünkü
Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı.
başka bir seçecek.
Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek.
O oyun başka zaman.
Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var.
Ama arkadaşlar böyle
En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın bir işe yaramazsa bu durum en alt katta.
LoL'lerde LoL bir sürü takımımız var.
Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne ad ne de sanın kalır ve unutulur gidersin.
Maçın final final
Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak.
açayım arkadaşlar.
Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Ananı ananı ya.
Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak.
Çok önemli.
Eski hali yok ne olacak?
Bir bir.
Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Aynı şey aynı.
Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkek derse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes.
Yani
Gettolarda bile mohikan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar.
Fenerbahçe maçı gidiyorum.
Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler, ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler, anlaşılmaz boş resimler.
Lan bu oynama Fenerbahçe maçı.
Ömür de belli ineceğiz o katta. Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var.
Fenerbahçe
Kader bu belli olmaz kaçar gider yanından herkes.
oğlum bana maçı sistem gittikleri
Zaten biz birer hiçiz şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir güneşli günler çok yakın ve rüzgarım hep esti.
şey yapayım.
Kısa bir not sazın içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli.
Uzaktan yiyordu değil mi?
Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak.
Hmm.
Eski hali yok ne olacak?
Ama şimdi uzaklardan oluyor.
Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak. Eski hali yok ne olacak?
Her şeylerden
Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak.
harbiden kırıldı.
Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli bak.
Yes lan. Yine anlatana gelmiyoruz lan.
Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Ha ha.
Macı
Ceza iki bin artı altı.
yok mu?
Yerli plaka.
Hocam bir şey yok mu?
Plakam yerli, sırtım terli.
Hocam ne gelmiyor?
İstanbul Anadolu yakası, Üsküdar, Kadıköy. Digital Records. Ha! Ben hep buradayım. Plakam yerli. Yerli plaka iki bin artı altı.
Ama şu lazım.
Rapstar, Medcezir, Ceza.
Lan! Nasıl oradan buradan geçiyorum ya. Oradan hiçbir taraftan gelmiyor. Yok. Kupayı kazandık oğlum.
Şu güzelim surata bak.
Oğlum siz ne diyorsunuz? Kupayı kazandık. Sezon öncesi. Yardım. Selamünaleyküm. Yok öyle bir şey yok. Kazanan diyor. Bunlar bizim burada sezon öncesi. Lan sezon öncesi kazandım. Bunlar sezon öncesi bir de onlar. Hayır. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp hepinizi sallamayı unutmayın.